Gün içinde ben Marinette'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var. Başka bir gün okuldayım. Onu düşündüm, çok havalı. Baktı bana, ben uzağa. Beni gördü mü acaba? Başımı döndürdü. Başım göğerdi. Hava kararınca ben oluyorum. Bir mucize en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli.
Bir kediyim, çok sakinim. Geceleyin onu düşünürüm. Çok güçlüyüm, o olunca canlandırır beni yıkıkken. O yok bilemezsin, aşkım kabarıyor. Bir gülümseyince birden oluyor.
Bir mucize en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize.
Ah. Dizi.
Ah kafam.
Özür dilerim.
Özür dilerim Adrien.
Özür dilerim Marinette.
Ah! Kimse beni görmüyor. Kimse beni duymuyor. <laughs> Sen kimsin? Ben kimi duyuyorum? Anne. Ben Mayura. Madem seni hiç kimse görmüyor ve duymuyor, o zaman artık sen bir akumalısın.
Evet Mayura. Seninle çalışmak benim için bir onurdur.
Half
<laughs>
Tamam.
Marinette, fırsat bu fırsat. Adrien kantine gidecek. Senin de paran var. Gidin kantine kızım ya.
Olmaz. Adrien kantine gidelim mi? Benim param var. Gidelim.
Düt düt. Akuma alarmı, akuma alarmı.
Benim eve gitmem lazım. Benim de lavaboya gitmem lazım.
<laughs> Kimse beni yenemez. Madem beni hiç kimse görmüyor, artık herkes şişe mantarı ve herkes onları göremeyecek. Bir tek dünyada ben kalacağım ve herkes mantar olduğu için beni çok sevecekler ve beni kral kraliçeleri ilan edecekler.
Bu işe bir son vermeliyim. Tilki, benekler, ha!
Dön. Dön dön dön.
Black Panther'lar.
Hadi çok uzun uzun şey yapıyorsun ya. Bu kadar işte.
Onu yapacağım.
Hadi. Oldu işte. Pizza kraker. Uzun zamandır yemedim.
Leydim neden bu kadar üzgünsün? Seni bir kedi mi tırmaladı? Çünkü akıllanan kişi benim yüzümden akılandı. Abi ağlıyor ağlıyor.
Beni bekle. Of, çok susadım. Hem de kötülük de yapmak istiyorum. Kötülük suyundan içmeliyim. Aha, gözlüğümden biraz su içeyim. İşte su.
Bu içimi ferahlattı. Şimdi gideyim. Ah! <laughs> Sonunda istediğim şeyi yapacağım. Bu arkamdaki Eyfel Kulesi'ni yok edeceğim.
Bunu yapamayacaksın.
<laughs> Yapacağım tabii ki de. Ah götüm. <laughs> Ah! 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 Var ya. Ah! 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 Ay götüm. Allah! Allah! Allah!
İşte bu kadardı.
Şimdi kedikli.
İşte Akuma uçuyor. Şanslı tılsım.
Atlıyorum.
Ha!
Allah.
İyiliği kötülüğe dönüştür. Güle güle küçük kelebekçik.
Ya. Son hiç kimse beni görmüyordu.
Çak bakalım.
Uğur Böceği, Kara Kedi. Siz burada mısınız? Allah! Uğur Böceği, Uğur Böceği. Kara Kedi kaçma benden. Kaçma. Ben seninle bir yıldır görüşmek için umuyorum. Kara Kedi! Ben en iyisi gidiyorum. Hoşçakalın.
Çak bakalım. Ah. Ding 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 gitmem gerek.
Tren çalıyor.
Ding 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 ding.
Görüşürüz.